Hayatta neden başarılı olamayıp yenilgiye uğradığınızı biliyor musunuz? Çünkü vazgeçiyorsunuz. Yenilgilerin asıl sebebi geçici yenilgiyle vazgeçip umutsuzluğa düşme hastalığıdır ve vazgeçmektir diyor Napolyon Düşün ve Zengin Ol kitabının Altın Tutkusu bölümünde. Darby isimli kişi arazisinde bir altın buluyor, teste gönderiyor. Amerika'nın en değerli altın varlığının kendi arazisinde çıktığını ortaya koyuyor. Bir makine alıyor amcasıyla birlikte altının ana damarına ulaşmaya çalışıyorlar. Aylar sürüyor. Ay yıla yaklaşıyor ve altın madenini bulamayacaklarını anlayıp vazgeçiyorlar. Makinayı birkaç yüz dolara hurdacıya satıyorlar. Hurdacı bir mühendis buluyor ve arazide incelemelere başlıyor. Hesaplamanın yanlış olduğunu, ana altın kaynağının Darby'lerin kazmayı bıraktıkları yerin birkaç metre ötesinde olduğunu söylüyor. Hurdacı çok zengin oluyor. Darby'ler vazgeçtiler. Vazgeçmeselerdi başarıya ulaşacaklardı. Göç konusunda bazen vazgeçiyorsunuz. Almanca zor geliyor. Derdi das sizi yoruyor ve vazgeçiyorsun. Biliniz ki Almanya'ya sadece vazgeçmeyenler göç ediyor.